Oğlum havada duruyorum. Bir dakika. Beni vuramaz. Beni vuramaz. Bir dakika. Bu da bir yeni bir taktik. Beni vuramaz ama havada. <laughs> Ne oldu lan? Pipi. Ay YouTube man, ne yapıyorsunuz? Bugün havada yürüyeceğim. Ya bir tane yabancı YouTuber'dan gördüm. Baktım burada yapan yok. Bir deneyeyim dedim. Millet nasıl tepki verecek diye. Bakalım. Hop hop, şu yan tarafı bir eleyeyim önce. Tabi bu söz artık alışmış olmamız lazım. Şu yan tarafı bir eleyeyim önce. Direkt geliyorlar. Ne yapayım oğlum? Hop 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 hop. Bu arada hızlı yol nasıl yapılır videomu izleyebilirsiniz. Yeni taktikle birlikte çektim onu. Çabuk canavar yukarı çık. Yukarı çıksan da artık bir şey fark edecek gibi durmuyor canavar. Aha. Ne yaptın lan? Koş. Aa! Tamam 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 tamam. Aha, yanlışla düştüm. Ama bu yanlışlık çok pahalıya mal olacak. Bye bye monkey. Köylüye bakamayacaksın. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Nice. Şimdi bu bir için ne lazım biliyor musunuz? Bak şimdi bak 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 bir dakika. Şuradan yün alalım önce, tamam mı? Yünden yapıyor. Atla tahtadan yapıp böyle bir atraksiyona mı girecek diyeceğim de çok bütçeli olmuyor. Hop şöyle bir tane şuradan da merdiven lazım. Merdiven. Tamam. Bence buradan bak şuradan bir başlayayım göğe kadar çıkalım. Çok güzel olur. Ama millet diyecek burada neden böyle bir kaydırak var? İşte amacım da o zaten. Değişik şeyler yapmak. Allah belanı versin yazdı ama adama. Oo arkadaşlar birbirinize böyle bela okuyorsunuz. Buraya koyuyoruz. Sonra buraya bir tane merdiven. Sonra bir tane karşısına blok. Sonra bununla kır. Tamam mı? Buraya da merdiven. Şimdi bunun farklı taktiklerini göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böyle böyle çıkın. Böyle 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 böyle. Dünyanın en uzun kaydırağını yapacağım. Aa! Sıkıntı yok. Desteğini koymuş oluruz buradan. 57 bloğum kaldı. Birazdan şlaps diye yapışacağım yere tekrardan. Da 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 da. İnşaatçı canavar. Hop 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 hop. Bir buraya koy, bir de buraya koy. İki kere tıklayınca. Tamam böyle böyle iniyoruz şimdi. Böyle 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 böyle. İyi, atladığımız bir yer var mı? Oraya bakmam lazım. Hop şöyle. Aa bir tane var. Bir tane gördüm bak. Şunları atlamışız. Düzgün basamamışız. İlk kayışımızı yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şurayı kır da. Şurayı kır da. Korkuyorum çünkü bir düşerim düşerim şimdi. Hazır mıyız? Oğlum <laughs> gerçekçi hareketleri kapat. Ama yatağımı kırdı. Düşersem şuradan ne olacak? Oğlum havada yürüyorum lan. Havadayım. Uçuyorum. Düşme canavar. Havadayım. Tamam. Bir daha kayacağım. Aslında bir dakika. Havada duruyorum. Havada duruyorum lan. Bak vallahi oğlum bu çok değişik bir şey oldu lan. Durun, disguise olmadan gireceğim bir dakika. Tamam tamam, tanıyan çıktı. Tamam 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 abi, iki tane abi gördü. Bir şey deneyeceğim. Dur bakayım tepkileri nasıl olacak. Vallahi bir şey demeyeceğim, bir şey deneyeceğim oğlum. Bir dakika bir dakika bir dakika, bir dakika şu köprüyü hemen oyun başı yapacağım, tamam mı? İki tane bundan, iki tane bundan. Abi 1000 like mı lan bu videoyu 1000 like gelir mi oğlum? Oğlum bir gaza getirdi beni şimdi, farkında mısınız? Arkadaşlar siz gaza geldiniz mi? Ben olsam şu an bu videoya 1000 like atmıştım. Arkadaşlar videoyu lütfen like atın. Ne yapıyorduk böyle? Hop. Bir tane daha. Şunun bir yanına daha. Tamam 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 tamam. Hop böyle. Tak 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 tak. Düzen. Hop. Hop hop. Şunu kır, bunu çok rahatsız oldum onu koyduğum için şu an. Rağımı denemek isteyen var mı?
<laughs> Yakup bir şaşırdı gibi ama tuzak gibi bir şey yapıyor. Tuzak değil oğlum, kaydırak yapıyorum lan. Tek tek baseme gelin deneyin. Yakup yukarıdan gel. Lan spamdan susturuldum. Oğlum spamdan niye susturuldum? Gel Yakup gel gel. Bana bak şimdi bak. Bakıyor mu Yakup? Yakup bak şimdi. Havada yürüyorum Yakup. Kay sen de. Oğlum Yakup da Yakup kayacaktın. Yanlış oldu. Tersi bir işlik oldu. Tersi bir işlik oldu. Yakup ortadan kayıyor. Yakup ortadan oğlum, ortadan bana. Yakup düşeceksin. Dur Yakup, o olayı anlamadı Yakup. Keşke mute yemeseydim ya. Bana bak Yakup. Hop. Gördün mü? Ortadan. Git şimdi dene. Ya lan Yakup ortadan. <laughs> Ne yapıyor bu? Neyse. Ortadan. Kay. Kay kay oğlum, korkmayın. <laughs> Niye herkes bu kadar korkuyor? Oğlum kay kay. Güvenli mi? Ortadan kayacaksın, ortadan. O kırma lan adam. Yakup! Şuraya gel. Bak buraya gel. Bak gördün mü? Gel sen de. Hadi gel. Evet kayıyor. Kaydırak. Hadi bir daha kayalım. Bir daha bir daha. Hadi bir daha kay. Bir daha kay. Bir daha bir daha. Oğlum niye ben mute yedim ya? Yakup Yakup oğlum Yakup yanlış yapıyor. Yakup duvardan. Oğlum duvardan yukarıda çıkılıyor bak. Bak şimdi bak Yakup bak, havada duracağım. Oğlum havada duruyorum. Ama bunlar şimdi takıma giriyor mu? Bunlar ban yemesin. Durun da diyemiyorum ki adamlara, mute yedim. Hayır hayır, takım olmuyor. Oğlum nasıl anlatacağım adamlara? Adamlara base'ime gelin deneyin dedim. Mute yedim. Mute evet, mute var. Mute var evet. 6 bir dakika. 6 dakika yazacağım adamlara. 6 dakika. Bak bak. Mute 6 dakika. Tamam mı? 6 dakika. <laughs> Anlattım lan harbi, ok yazdı. Evet yarışmacımız Yaşar. Yürüyor. Hop. Mükemmel bir atlayış. Ben de yapacağım lan, gaza geldim. Skovam yokmuş. Tamam ben de merdiven clutch denerim. Gördüm, oy merdiven clutch işine var. Bu merdivenin daha büyüğünü yapalım. Bekle, daha büyüğünü yapalım. Ortaya kadar yapalım bunu, tamam mı? Hop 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 hop. İnşallah gerçekten sıkıntıya girmezler. Ölüm kaydırağı abi arkadaşlar, mecbur yani, duruşu yok, tamam mı? Şimdi şunları kır. La çekil Yakup. Yakup düşecekti az daha arkadaşlar. Yakup'u son anda kurtardı. Oğlum o kim? Ha kırmızı sandım Yakup. <laughs> Yakup! Yakup! Videonun yarısı Yakup oldu lan. Bu videonun şifresi Yakup olsun mu arkadaşlar? Yakup'la ilgili cümle kurun. Direkt Yakup yazmayın. Mesela geçen Yakup'u bizi mahallede gördüm falan yazabilir. Allah'ım kendimi duvara vuracağım şimdi. Hop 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 hop. Mavi kırma. Oğlum adamı koruyor ama oğlum takıma giriyor, öyle yapmayın lan. Ya adamları da yazamıyorum ya, muteliyim ya. İnşallah benim yüzümden ban yemezler. İnşallah benim yüzümden ban yemezler. Lütfen oyunlarda takım olmayın. Salacağım sonra. Ama merdiveni bozuyor ama bu ama. Neyse vurmasın bari de kaydırağımı deneyeyim bir kere.
Aa, ama onu yapmasaydın keşke be. Oğlum niye bozdun benim kadrom? Ayıp lan. Ayıp lan. Muhammed'e ayıplıyoruz arkadaşlar tamam mı? Bir dakika. Beni vuramaz. Beni vuramaz. Bir dakika. Bu da bir yeni bir taktik. Beni vuramaz ama havada. <laughs> Ne oldu lan? Pipi! Zaten salacağım adam arkadaşlar. Adama o kadar daldık ama keşke adam da bizden olup yaydırağımızı deneseydi. Galiba chat'i görmüyor inşallah. Ya da benim hater'ım büyük ihtimal, bilmiyorum. Bu şerefsiz canavar da bak drag click videosu çekiyor, mouse'a zımpara at diyor. Şerefsiz mouse'a bir zımpara attım, mouse'um bozuldu. Ya atma be! Yeter lan!